Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Girişini de göstereyim.
Let's go get him.
Ben bayağı oynamıştım. Videosu geldi. Fazla izlenme almıyordu. Ben de yine de çaktım ya.
Oh, does someone here unfollow me?
Ana. Anne. Arkadaşlar ben öbür hesabımdan da hediye alacağım. Bu ne lan? Buraya kesiyorum. Hemen arkadaşlar giriş yaptım kendi hesabımı.
Let's go get him.
Ana hesabım işte. Özlediyseniz özledik yazabilirsiniz. Mantıklı. Şimdi arkadaşlar görev oynayacağız. Mantıklı mı? Görev yapacağız. Evet. Hayatın varlıkları. Varlık ne lan? Şimdi oynuyoruz. Oynuyoruz. Bu videoyu da güzel bir like atarsanız istediğiniz oynayın. Şey yazın mesela, adı neydi ya? Abi Huggy Wuggy oyunu yazdım. O zaman biraz bulamam oyunu. Huggy Wuggy'ye çakmasını direkt indiririm arkadaşlar. Ya da bulurum. Çünkü benim mantıklarım var. Ben bu oyunların neredeyse hepsini Google'dan buldum. Bazılarını değil tabi. Monster ATV Poşetten de indiriyorum. İndiriliyormuş. Ben önceden indirseydim iyiydi. Aa, elimiz yandı. Mesela Huggy indir yazın. Ben YouTube'dan bulup 2 dakika indiririm. Google böyle bir şey arkadaşlar. Ama Huggy indirin yazmayın. Ben o kadar oynayamam. Poppy Playtime yazmayayım. Playtime oynamam.
Mesela Supercell yeni çıkan oyunu var. Onu bazen oynuyorlar. Nasıl olduğunu bilmiyorum. 29 Mayıs'ta mı ne çıkıyor mu? Ön kayıtı var. Onu da oynayacağız. Çıkınca ne zaman çıkıyor bu? Bu arada arkadaşlar video atmıyor ama şeyi gümüşe getirdim. <laughs> Yumurta var. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi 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 bakalım. Üstten alttan. Üstten alttan. O sırada yumurta erkekti. Aa, arkadaş olak mı? Alo. Arkadaş olak mı lan? Ma. O adam beni dövdü. Abi, benim suçum yok abi. Lan Nico'nun babası geldi. Abi, abi. Abi suçum bana vermedi abi. Hadi abi, dur abi, ne örüyorsun? Abi özür dilerim, bir şey olur mu? Öl lan ya. Sen öl. Burada ya. Aa, ben buradayım. Bazı botlar aynı yerde duruyor. Bak böyle büyüdü, büyüdü gibi. Yerler kaçmıyor. Kolay oluyor. Bunlar karakterler gibi aynı yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Evet. Açıldı ama. Bak bak bak. Şöyle. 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 FNAF. Max FNAF. Oyun yüklüyorum. Hayırdır benim mi karış? Anam 300. Keşke 2030 yüklü olsaydı. Hatta 30. Ben daha veririm. Yendim. Kolay mıydı bilmiyorum. Kolay mıydı? Kolay değildi. Çünkü kolay içmedim. Hop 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 hop. Lan üstten alttan yapacaksın. Neyse. Boş ver. Aa, şey geldi. Mutasyon nita bir burcu daha çağırır. Yani ayı oğlu ayı. Ayıları ayı oğlu ayı demeniz günah olur mu bilmiyorum. Çünkü ayı aydan çıkmıyor mu? <laughs> Spike var. Spike böyle de Lily ve Spike konuşamıyor. Çünkü ağızları yok. Mantıklı. Bir cevap. Konuşamıyorlar. Bip bip. Lili'ye kostüm gelecek biliyorum. Çünkü neden olmasın? Melodiye gelecek. Biliyorum. Çünkü neden olmasın? Hatta bana bir sezon Brawl hiç full olacak. Bunu gösterdiler. Şey. Dört olacak ama almayacağım çünkü neden olmasın? Almayacağım. Alacağım demedim. O 9. 30. Canım olsun adamın içinden geçiyorum diyecektim, canım gidiyor. Lan. Bir dakika. Bir dakika. Mutasyonum var. Hadi haritanın her yere yükselelim. Aman aman aman. Aman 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 ey hay. Gitmiyor adam. Sırasını unuttum. 400. 400 lira mı abi? Kaç? Kaç eşya alabilirim? 0. Eskiden 1 liraya döner vardı. Eskiden 100 liraya ev vardı. Şimdi ev 100 milyon lira. <laughs> 100 bin lira. Hatta 1 milyona da var. Yine araba var. Eskiden arabalar 100 TL'ydi. Şimdi 100 bin TL. Vay be. En düşüğü hem de 100 bin TL. Eskiden o maaşlar düşüktü. 1 lira. Abi. Adam öldü ki. Ronaldo. Lan ikimiz de sü. Cristiano. Adam adamı çalmış. Beni takip ediyor. Hıyar adımı çalıyor. Adımı çalanı döverim. Adımı çalanı öperim.
Ana Cristiano. Cristiano. Öldü. Benimki de Ronaldo, onunki de Ronaldo. Uy. Ragnarok. Anne. Yanımızda bırak böyle gidiyor. Abi. 200 lira. Lan ne yapıyorum ben? Gruba kafa koymuşlar. Vay hıyarlar vay. Hatta kuru kafa koyuyorlar. İnsan buraya gelir mi? İyi. Çünkü insan. Robot buraya gelir mi? Robot nerede? Ben arkadaşlar Rico insan değil. Rico robot. <laughs> Vay hıyar vay. Kimin anasına sövüyorsun lan? Bu gitmiş. Birinin anasına sövmüş. Hatta çocuğun anasının yanında. Robot. Ben kullanıcı değil. Normal robot ha. Gitmiş sövmüşler. Ben de diyorum ki sövme sövme. Anası kadar büyük. Gitmiş anasının yanında sövmüş ya. Yeah. Ölüyor. Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Sü. Ben aslında Ronaldo değil Messi dedim. O yüzden böyle. Yanlış. Evet. Yumurta var. Kız! Yumurta! Kız git yumurta getir. Ana yumurta var dedi. Köyde max hayat bu. Normal şeylerde anne oğlana oğlum diyor. Köyde kız. Kimlerin köyünde böyle yorumları yaz. Lan vuramıyorum Mortis'i.
Headshot. Uy, adamı ham yaptım. Lan bu ne ara vuruyor? Abi ben de niye vurdum seni, hıyar mısın? Kupa kazandım. Bu kadar kupayı Cristiano Ronaldo bile kazanamadı. Biz neymişiz ya? Git lan. Stu seç. Lily biliyorsunuz hıyar gibi. O yüzden Stu seç. Stu. Gel lan. Araba süreceğim. Gözlerinden yaş akıyor. Gözleri mavi. Robotlar ağlayınca gözleri mavi oluyor. Senin de gözün mavi. Aa, ama gözyaşı yok. Robotların gözü yaşı oluyor. Lan robotlar <laughs> nasıl gözü yaşı oluyor? Hiçbir şey anlamadım. Aga bunu bırak. Bizim bak vurma adam benim götüm. Tövbe estağfurullah. La bari burama vursay, karnıma vursaydım, bura özel bölgeme niye vuruyorsun? Yer. Millet ne örüyorsunuz? Nerf ye. Harbi nerf yesin arkadaşlar. Bana vurdu. Kar bir türlü vuramıyor şurada. Şak! Ben bu hıyarla oynayamayacağım. Hıyar kupamı yedi, ben Lili'yle oynayacağım. Gel lan. Hıyar. Li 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 yapamaz adam. Çay getir yürü. Lili. Sen hıyar mısın? Evet ya da hayır de. Lili. O sırada Lili. Kaktüs senden niye konuşuyor Lili? <laughs> Çünkü Kaktüs bak konuşmuyor. Lan kafayı mı yedi? Telefon kafayı yedi. Abi yürüyemiyorum. Abi mor seçiyor. Yürü be ben Brawl Stars. Man oyun çekti. Gerizekalı.
Kaç. Kaç kaç kaç. Kaç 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 kaç. 5 yüküm var. Gördüm abi. <laughs> Gel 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 gidelim. Arabama binelim. Aa. Oğlum yeniyormuşum. Adam benim ağzıma yap. Dövdü. Hop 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 hop. Ne? Arkadaşlar bundan çilekli. Yerim sana ha. <laughs> Video kapatmayacağım. Bu hıyar kapat. Şöyle ver. Arkadaşlar koltuğu en fazla kostüm koltuğu. Bakın.
Bullet storm!
Vermiyoruz lan.
This is too easy.
Bunu saymasak 1 2 3 4 5 6 7. Bir dakika. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Bunları saymayalım. 9 kostüm var. Godzilla. <laughs> El.
Buenas noches.
Bakın bunun bence bu destansı olması lazım. Ha, doğru söylüyorum, destansı. Bu arada arkadaşlar buraya bu geldi. Bu var mıydı lan?
Rocket fueled awesomeness.
Bu vardı herhalde. Bu geldi. Hayvanlar Krallığı. Bu geldi. Oyuncular bu. Gelmedi. Bu geldi genel.
Bunlar geldi. Vay hıyarlar. Bu geldi. Bu geldi. Bu geldi. Bir de bu hıyar geldi. Kostümlerde bayağı indirim var. Emze çok indirim gelmiş. Hadi kapatıyorum arka. Bana ne geldi lan? Ha şu.
Take a deep breath.
Hadi arkadaşlar. Görüşürüz. Bye. Saate bakayım, saat 1 olmuş. Tabii. Bye. Bye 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 bye.